Herkese selam. Yeni bir video ile daha sizinle birlikteyim. Bugünkü videomuzun konusu Dream League Soccer iki bin yirmi altıda gen yükseltme. Bugün size en hızlı gen yükseltme taktiğini göstereceğim. Çünkü birçok takipçime sordum ve bana hepsi de hemen hemen ortak bilgi verdiler, ortak taktik verdiler. Denedim. Taktik de gerçekten işe yarıyor. Bu videoda da hep beraber bu taktiği deneyeceğiz. Mutlaka siz de videoyu sonuna kadar izleyin. Eğer kadronuz genleri düşükse nasıl yükseltebileceğinizi bu videoda öğrenirsiniz. Bilginiz olsun. Burada o bilgi veren arkadaşlarımıza da selam olsun diyorum kendilerine. Ben sizin tavsiyelerinize uyarak elimdeki bütün fazlalık oyuncuları e, koça çevireceğim. Koça çevirdikten sonra da oyundaki seçtiğimiz oyuncuların hepsine basacağız. Bakalım elimizdeki kadro kaç gene çıkıyor. Çünkü elimde yaklaşık elli bir tane koç var. Onun dışında dediğim gibi çok elimde fazlalık oyuncular var. Size sormuştum bir önceki videoda ne yapmam gerekiyor. Çünkü çok fazla anlamıyorum bu konuda. Siz de bana tavsiyede bulunmuştunuz. Ben de sizin tavsiyelerinize uyarak komple bu kadroyu genlerini yükselteceğiz. Bakalım e, bu kadronun genleri ne kadar yükseliyor, hep beraber bu videoda yapacağız. Yani dolu dolu yine bir video izleyeceksiniz. Tabii ki buna geçmeden önce kanala abone olmak ücretsizdir. Bize destek olmak için kanala abone olun. Videolarımıza beğeni atın. Gelecek olan videolarımıza kaçırmamak için bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. İsterseniz çok daha fazla vakit kaybetmeden gen yükseltmemize geçelim. Tabii ki dediğim gibi ayıklama yapacağız. Ayıklayacağız. Şimdi bakın değerli dostlarım, nereden başlayacağız? Şöyle baktığımızda elimde gerçekten gereksiz çok oyuncu var. Şu gördüğünüz Gomez'leri, Momez'leri hepsini satacağım. Bilginiz olsun. Şöyle ne yapacağım? İlk önce bir on bire seçelim. Seçebildiğimiz kadar oyuncuları. Evet, şuraya geldik. Şimdi başlayalım. Şöyle Gomez'den başlayalım. Koça çevir, gönder. Çok ihtiyacımız yok. Kerem Aktürkoğlu, kusura bakma göndermek istemezdim ama artık göndermek zorundayım. Çünkü çok iyi bir kadro kurmak istiyorum. Şöyle tıklayalım. Kerem'i de koç yapalım. Gitsin. Orkun Kökçü de aynı şekilde, yani e, kusura bakmayın göndermem lazım. Çünkü sağlam bir kadro kurup sağlam e, Dream League Soccer online maçları yapacağız değerli dostlarım. E, Gündoğan'ı, İlkan Gündoğan'ı, Ronaldo'yu, Muhammed Salah'ı satmayacağım. Tabii ki İshak'ı göndereceğiz. Başka yapacak bir şey yok. Böyle elimizde aynı mevkide çok olan oyuncuları göndereceğiz. İshak'ı da gönderdik. Güle güle. E, Ronaldo, Messi, Salah kalacak. Burada Hakan Çalhanoğlu da kalacak. Pedri de kalacak. Di Maria seksenlik kartı, yani çok da ihtiyaç yok. İleride özel oyuncu olarak gelirse onu da bekletiriz ama Di Maria'yı gönderiyoruz. Di Maria yapacak hiçbir şey yok değerli dostlarım.
Lokman Türkiye'ye gelecekti. E, Lokman gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Aldım. Ama şu an dursun Lokman. Hemen göndermeyelim Lokman'ı. Şöyle bu yedeklere bakalım. Evet. E, Alexander'ı göndermeyeceğim. E, De Jong'u De Jong'u göndereceğim be. Vallahi kusura bakma De Jong, göndereceğim seni. Çünkü senin mevkide oynatacağım çok oyuncum var. Seni göndereceğiz. Vitinha, Vitinha da gitsin. Vitinha da gitsin. Daha sonra bir daha geri alacağız bunların hepsini. Ee, yeniden alacağız. Rodrigo'yu kalsın Rodrigo şimdi. Aslında Rodrigo'nun mevkisinde oynatabileceğim mesela e, kim var? Muhammed Salah var. Messi var mesela. Anlatabiliyor muyum? Yani aynı mevkide oynatabileceğim bu oyuncularım var. Rodrigo'yu göndersek mi? seksen beşlik geni var. Geni de bayağı bir yüksekmiş ama e, bilmiyorum. Pedri'yi göndereceğiz. Pedri'ye güle güle. Pedri'ye güle güle. Pedri'yi gönderdik. E, Rodrigo şimdilik kalsın. Bir on, ilk on bire girelim bakalım. İlk on birde Alaba. Bakalım Alaba'nın Akanji var. Alaba var. Bunlar aynı mevkiye yakın. Şöyle bakalım defans bölümünde oynatabileceğimiz ne tarz oyuncular var burada. Şunlara bir bakalım. Ona göre gönderelim. Ee, burada defansta çok fazla oyuncumuz kalmadı. Şöyle buraya baktığımızda evet ilk on bire bakalım. Gabriel var. Akanji var. Alaba var. Akanji'yi göndereceğiz. Başka yapacak bir şey yok. Akanji'yi de gönderdik. Ee, burada Hakimi var. Şimdi burada üç tane aynı mevkide Hakimi mesela R B pozisyonda. Ondan sonra Alexander Arnold da R B pozisyonda. on bire bakalım. Ama gerçi o yok. Onu da göndermeyeceğiz. Burada başka gönderebileceğimiz e, şöyle kaydıralım bakalım. Yamal var. Vinicius Junior var. Haaland var. Bunların hiçbirine dokunmayacağız. Çünkü bunları sevdiğimiz oyuncular. Yükseltmek istiyoruz. Bakalım. Ee, şöyle gelelim. Evet. Gerçi onlar hepsi aynı pozisyondaki oyuncular ama yapacak bir şey yok. Şimdi Gabriel'i de gönderelim mi ya? Gabriel değil de Alaba'yı göndereceğiz. Vallahi yapacak bir şey yok. Alaba. Güle güle. Güle güle Sayın Alabam. Evet. Şöyle sekize gelelim. sekizde Sommer'i de göndereceğim be. Vallahi şey almayı düşünüyorum. Liverpool'un kalecisi Alisson'u almayı düşünüyorum değerli dostlarım. Onu alırsak çok daha güzel olacak. Şimdi Rodrigo e, Rodrigo'yu da göndereceğim. Aha bu Luis'i göndermedim. Şu Luis'i de göndereyim. Git hadi güle güle. E, Rodri kalsın. Şöyle Bunu da göndereyim. Süper. Lokman'ı da göndereceğim be. Daha e, ilk yarıya kadar çok var. Onu da gönderelim. Şimdi on iki tane oyuncu gönderdik. Yedekte şöyle bakalım. E, İlkay Gündoğan kalıyor. Bakın aynı pozisyonda Reve. Bence Rodrigo ile gönderelim gitsin. Rodrigo ile kalmasın. Çünkü aynı pozisyonda şöyle baktığımızda hem Yamal var hem Vinicius Junior var. Var da var. Çok da bekletmeye gerek yok. Gen yükseltmemiz lazım. Şöyle bir ilk on bire gidelim bakalım. İlk on bire gidelim. Bak Alisson da buradaymış. Alsak mı? Yok, şimdi Alisson'u almayacağım. Bu bölümde alacağız. Şöyle yenileyelim bakalım. Yedeklere bakalım. O yedekler kalmadı. Zaten oyuncumuz da fazla kalmadı. Çok güzel. altmış dokuz tane e, elimizde koç var. Şimdi koçlarımızı baş, basalım. Başlayalım. Şöyle teknik. Evet. Ronaldo harika yükseldi. Tamam, çok güzel. Devam ediyoruz. Basıyoruz. Bakalım kime gidecek. Rodri'ye gitti. Evet, seksen altı oldu Rodri. Devam ediyoruz. Hiç ara vermeden basalım bakalım. Salah. Salah. Evet, devam ediyoruz. Gerçekten bol bol e, kullanacağız. Bütün bu koçları kullanacağız. Bakalım neler oluyor, neler bitiyor. Hep beraber göreceğiz değerli dostlarım. Yükseltiyoruz genleri. Şu an yeterince elmasımız yok. Daha fazla yükseltemiyoruz. Yamal'a gidiyor bakalım. Aynen devam. Kullanmaya devam. Evet, Ronaldo yine Ronaldo'ya gidiyor. Çok güzel. Ronaldo'ya gidiyor. Bakalım. Rodri kaç olacak? Rodri seksen yedi olur mu? Belki bir sonraki e, başımızda yedi olur. Evet, yine Ronaldo'ya gidiyor. Ronaldo iyi prim yaptı. Hadi bakalım. Ama hiç yükselmiyor. Evet, kullanmaya devam. Doğru mu yapıyorum bilmiyorum ama siz yorumlarda yazın bana bakalım. Hata yapıyor muyuz, yapmıyor muyuz, doğru mu kullanıyoruz? Bunun bilgisini sizden istiyorum. Evet, ilk önce yaygın olanları kullanacağız. İlkay'a gidiyor. Çok güzel. İlkay yükselsin. İlkay'ı da kullanacağız çünkü. Evet, devam. Kullanmaya devam. Çok güzel. Hop. Yine İlkay'a gitti. Koçlar. Bakalım neler değişecek. Ama hiç diğer oyunculara gitmiyor. Hep aynı oyunculara gidiyor. Evet, yine İlkay'a gidiyor.
Çok güzel. Kullanalım bakalım. Devam edelim. Oo, bu sefer Mbappe'ye gitti. Evet. Messi'ye gidiyor. Çok güzel. Messi'ye gidiyor. Evet, tekrar bas. Gabriel'e gitti. Bakalım Gabriel seksen dört olacak mı? Yok. Kullanmaya devam. Hepsine atacağız. Bakacağız. Alexander Arnold. Devam. Bakalım. Aha. La, yanlışlıkla kullandık. Tüh. Neyse, en azından ülkeye gitti. Orası bitmiş ya la. Neyse. Hiçbir şey değiştirmedi yani. Boşu boşuna gitti bizim. Evet. Nadir kullanacağız şimdi. Nadir kullanıyoruz. Hakan Çalhanoğlu, Yamal. Süper. Oo, harika. Nadir kullanıyoruz. Bakalım. O İlkay Gündoğan seksen bir oldu. Devam. Bakalım. Bas bakalım. Ha. Hakimi ve Van Dijk'a gidiyor. Evet. Bunların toplu kullanacak bir şey yok mu ya? Böyle birden bassak. Evet. Messi ve De Bruyne'ye gidiyor. Messi seksen dört oldu. Güzel. Ee, şimdi kondisyon kullanalım. Bakalım kondisyonda ne değişecek? Kondisyon çok varmış elimizde. Evet. Hakan Çalhanoğlu'na gidiyor. Kullanmaya devam. Bakalım. Süper. Evet. Bakalım bu yükseldi mi? Yükselecek mi? seksen yedi olur mu? Olmadı. Böyle bir kabardı mabardı ama. Bir daha bas. Kondisyon. Salah'a gidiyor. Devam ediyoruz. Bakalım. Kondisyon kullanmaya. Evet. Yine Alexander. O seksen beş oldu. Süper. Kullanmaya devam. Bakalım. Vinicius Junior'a gidiyor. Güzel, güzel. Kondisyon kullanmaya devam ediyoruz. Evet. Çok iyi. Haaland da gitti.
Evet, tekrar kullanıyoruz bakalım. Gabriel Gabriel'e gitti bakalım. Evet, İlkay'a gidiyor. İlkay'da bir şey değişecek mi? Değişmedi ama. Bakalım. Alexandra gitti yine. Kullanmaya devam. Bakalım Haaland. Haaland'a gitti. Çok güzel. Haaland. Evet, Yamal'a gidiyor. Harika. Şu an yaygın kullanıyoruz. Birazdan da nadir kullanacağız değerli dostlarım. Nadirler de çok var elimizde. yirmi altı tane nadir var elimizde. Bakalım nadir neleri değiştirecek. Yine Alexandra gitti. Evet, gidiyor yine. Rodri'ye gitti bu sefer. Harika. Son iki yaygın. Salah'a gitti biri. Kondisyon. Son bir tane yaygın, yaygın daha kullandık. Mbappe'ye gitti. Mbappe. Evet. Şimdi şimdi nadirleri kullanacağız bakalım. iki iki gidecek. Çok güzel. O. Yamal'ı seksen altı, Salah'ı seksen yedi yaptık. Kullan bakayım. Hadi git. Gidelim bakalım. Süper. Messi. Messi ve Hakimi'ye gitti. Ama gende bir şey değişiklik yapmadı. Bakalım. Devam edelim. O süper. Alexander ve Vinicius Junior'a gitti. Vinicius Junior ve Alexander, bakalım değişen bir şey oldu mu? Olmadı. Kullan diyelim. Ronaldo ve Rodri'ye gitti. Hiçbir şey değiştirmedi. Hadi bakalım. Şöyle kullanalım bakalım tekrar. Süper. Yamal'a yine gitti. Hem Yamal. O seksen sekiz oldu Salah. Süper. Salah güzel gidiyor. Kondisyon. Evet. Devam. Evet. Hakan Çalhanoğlu seksen dört. Messi seksen dört oldu. Tekrar kullan diyelim bakalım.
Müthiş. Bak seksen yedi seksen yedi Hakimi ve Haaland seksen yedi oldu. Bu güzel oldu arkadaşlar. Tekrar kullanmaya devam ama elimizde daha çok var. Bakalım nerelere kadar gidecek. Rodri ve Ronaldo. Hadi be Ronaldo. Ronaldo seksen üç oldu. Çok güzel. Rodri seksen yedi. Evet, bas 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 bakalım. Evet, Rodri ve İlkay Gündoğan. İlkay Gündoğan seksen iki olur mu? Daha olmadı. Bakalım, devam edelim. İlkay ve Hakan'ın yükselmesini istiyorum. Ronaldo ve Hakimi'ye gittiğine bakalım. Gende değişiklik yapacak mı? Yapmadı. Kullan bakalım. Bas. Süper. seksen altı seksen altı. Evet. Kullanmaya devam ediyoruz Nadir'i. Süper. Bas bakayım. O Vinicius seksen dokuz oldu. Çok güzel. De Bruyne seksen altı. Devam ediyoruz kullanmaya. Evet. Messi'ye ve Oligart'a gidiyor. Süper. Devam. Kullanıyoruz kondisyonları. Baya bir kondisyon kullandık ve İlkay. Hadi İlkay. Evet, Hakimi seksen sekiz, İlkay seksen iki oldu. Devam. Daha on iki tane yaygınımız, nadirimiz var. Süper. Gidiyor Mbappe ve Oligart'a. Hadi Mbappe seksen yediyi zorla. Çok güzel. Devam. Ee, kondisyona devam. Evet. Mbappe'ye gidiyor. seksen dokuz Vinicius. Hadi be Vinicius. doksan yap şunu. Evet. Kondisyon. Son on tane bakalım. Ronaldo ve Oligart'a gidiyor. Evet. Ronaldo'yu seksen üç yaptık. Daha doğrusu yapılmıştı. Şöyle kullanmaya devam ediyoruz. O Vinicius seksen dokuz. Mbappe seksen sekiz. Haydi be, son sekiz. Evet. seksen sekiz Rodri, seksen iki hala İlkay. Kullan, devam. Evet, Hakan Çalhanoğlu'na ve Oligart'a gidiyor. Hadi Hakan, seksen beşi zorla, çok güzel. Hakan'ı seksen beş yaptık. Bu harika. Şimdi kondisyon basıyoruz tekrar. Son altı. Yine İlkay'a gidiyor. Gabriel'e gidiyor. Evet, seksen dörde seksen üç. İlkay'da değişiklik olmadı. Evet, kondisyon son beş. Messi ve Hakan Çalhanoğlu.
O Messi seksen altı yaptık. Çok güzel. Hakan seksen beş. Haydi son dört kondisyon. Evet, Vinicius ve İlkay Gündoğan'a giriyor. Vinicius doksan, süper. Vinicius doksan yaptık. Harika. Devam. Evet, kondisyonu kullanmaya devam ediyor. Son üç. Bakalım. Ronaldo seksen dört. Ronaldo seksen dört oldu. De Bruyne seksen yedi. Hadi be. Hadi son iki kondisyon. Nadir. Yapıştır. Evet. seksen beşe seksen altı. Son kondisyon. Onu da basalım. Evet, bakalım burada bir değişiklik olacak mı? Hadi Hakimi be doksan yap. Yok, yapamadı. Şimdi değerli dostlarım, ee, özelleri kullanalım. Bakalım kime gidecek? Tabii ki e, Batistuta kullanacağız ya. Başka yapacak bir şey yok. Kondisyon diyelim. Kullansın bakalım. Bakalım kaç yapacaklar Batistuta'yı. Şöyle doksanı zorlarsa çok güzel olur. Yok, hiç yerinde bile oynatmadı ya. Evet, özel son bir tane daha kullanacağız. Yine Batistuta. Evet. Şöyle basalım bakalım. doksan olursa iyi. doksanı zorlar mıyız? Evet, doksan olduk. Batistuta'yı doksan yaptık bakalım. Çok güzel. Şimdi iki tane koç kaldı. Kaleci koçu. Tabii ki kime gidecek? Evet. Ederson'a gidiyor. Ederson çok güzel. Ederson yükseldi yükseldi seksen yedi. Bir tane daha var. Onu yine Ederson'a kullanacağız. Bastık. Evet, Ederson'a gitsin. Hadi. Ederson seksen sekizi zorlar mısın? Evet, seksen sekizi yaptık Ederson'u. Çok harika. Ve koçlarımız bitti. Bu fizyoterapistlere gerek yok zaten. Ee, görüyorsunuz değerli dostlarım. Kadromuzun son hali bu şekilde. Yükselttik kadromuzu. Yani tabii ki ben bu işi de öğrendim sizin sayenizde. Yani bu şekilde basılıyormuş. Şimdilik gerçekten hepinize teşekkür ediyorum. Umarım videom hoşuna gitmiştir. Videom hoşuna gittiyse kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.